Sallantı başladı. Hepimiz yaşadık veya bundan sonra yaşayacağız. Ya Hafiz, Ya Hafiz. Oradaki z, yani peltek z da belki o şekilde o harfi çıkaramayabiliriz. Ya Hafiz diye çıkarsa gene inşallah yeterli. Bu esmayı sürekli tekrarlayacağız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ya Hafiz, Ya Hafiz. Ey koruyan Rabbim bizi muhafaza eyle. Bakın tek kelime. Zaten öyle uzun uzadıya elli altmış saniyede ne söyleyebilirsin? İşte söyleyeceğimiz bu. Bilmediğimiz için bizler o anda ne söyleyeceğimiz dahi şaşırıyoruz. İlticamız bu kelimeyle olacak. Bu kelime bundan sonra adeta bizim yaşayacağımız bunun benzeri musibetlerde hep bizim en büyük sığınak ve şemsiyemiz olacak. Para